Ağlayan çınarmış arkadaşlar. Müthiş bir çınar baksanız ya. Büyüklüğü belli olmuyor. Gel gel biraz benim yanıma.
Ulu Çınar.
Oo, çok güzel böyle iniş bile. Aynen.
Evet, misafirlerimiz.
Gölyazı'da. Murat Bey'in de söylediği gibi her ailenin bir tane teknesi varmış burada. Çekiyorum, onları çekiyorum. Şu tarihi bina dediğiniz şey mi?
Kilisemiz o.
Kilise o değil mi?
Kilisemiz restore yapılarak eski haliyle saltanat tekneleri alçak olduğu için bunlar biraz daha ağır.
Tamam.
Bunlarla da yazın hani biraz daha böyle su yükseldiğinde.
Tamam. Tur için yani değil mi?
Evet. Komçe yani yürümek istemeyen merkeze kadar tekneyle gidebiliyor.
Tamam.
Buralarda normalde nilüfer çiçekleri oluyor.
Hoppa, her yerden kuş çıkıyor yalnız. Baksana, oy, bıçıldı sanırım o. Aha bak.